Hadi kızım hadi ya.
Ya
Sen kız değil misin kızım? Bu evin kızı değil misin sen? Kızım kızsın sen. Kız kız.
ne var canım? Sadece kızlar mı yemek hazırlıyormuş? Bir kere sen hazırla da ben yiyeyim. Aa, ayrıca babam ne dedi? Ben yokken mutfağa girmeyin dedi Okutay. Ben burada hiçbir şey yapamam.
Ya kusura bakmasın da ama ben şu anda acayip acıktım.
Ya sen bir sürü internette oyun oynuyorsun, interneti kullanıyorsun. O zaman sipariş verelim.
Paramız mı var? Ama sebzemiz var. <laughs>
Doğru.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Babam bize ocağa dokunmayın dedi ama... Hı, hı, hı.
Fırında yapabiliriz.
Fırın için bir şey demedi. O yüzden e, sebze ne yapabiliriz sebze?
Çorba, çorba, sebze çorbası. Ben çok severim sebze çorbası yapalım. Tencereyi ver.
Ah.
Tava demedim Okutay, tencere dedim.
Ha. E, e, ya bilmiyorum ki hangisi. Bu muydu bu muydu? Oydu.
Bu sebzeleri nasıl doğrayacağız şimdi?
Doğramadan at işte canım, çorba değil mi bu ya? Al böyle bütün bütün.
Tamam. Ee, lahana, brokoli, biber, domates, havuç, mısır, kabak, soğan. Bütün sebzeleri koydum.
Kabak mı?
Aman mantar işte.
<laughs>
Tamam koy. Su ekler misin?
Ha. E, ha.
Tamam, şimdi bunu fırına mı vereceğiz? Oy.
Öyle yapılıyor. Hep de zaten öyle söylüyorlar. Fırına verin. Fırına veriyoruz.
Tamam.
E, fırın <laughs> kabağı alalım oradan.
Tamam, onu koyma. Hmm.
Al. Alsana. E, verdim işte. Al. Al al. Şş. Hadi utanma utanma. Al al. Hadi hadi. Hadi hadi yine iyisin hadi ha. Hadi. Hadi. Alsana be.
O kadar bozacaksın, vurup durma fırına. Ay. Ha, kapağı var bak. Kapağını açıyoruz. Ee, ama bunun içinde bir şeyler var.
Babam yoksa yemek mi yapmış?
Hmm.
Yapmış mı? Bu ne ya?
Boş bunlar.
Babam kağıt koymuş içine.
Bunlarla bu sığmıyor ki.
Onu çıkartırsa belki sığar.
Bence, bence bunlar fırının.
Bunlar niye
Böyle yapacağız.
böyle olacağına emin misin? Kızım kağıdı çıkartsaydın bari. Kağıtla çorba mı yiyeceğiz? Ya baba ya bu kağıt ne işe yarıyor acaba? Hı.
Neyse tamam, çorbayı ben fırına veriyorum.
Benim canım yumurta çekti. Yumurta da versene oraya.
Tamam. E koyayım mı öyle?
Yok öyle koyma ya dur. Böyle kırılıyordu bu galiba.
Ay Allah'ım.
Bunlar ne biçim yumurta ya? Aa, ha bunu da onun üstüne koy. Çorba kaynarken yumurta da pişer diye düşünüyorum.
Bence de.
Heh. Tamam herhalde.
Aa, ses geliyor.
Çalışmaya başladı.
<laughs> Çok güzel olacak. Hadi ya. Hadi ya. Oo.
Çocuklar,
Aa, baba.
Baba!
ne yapıyorsunuz burada?
Yemek.
Yemek.
Buranın hali ne böyle? Siz nasıl, ne yaptınız, ne yiyorsunuz?
Baba, Cicisu bana kabak dedi.
Kızım o mantar.
<laughs> Ne vuruyor be?
Cicisu.
Dilim sürçtü baba.
Heh, baba çorbayla ne yaptık bir de?
Yumurta.
Ha.
E nerede hani çorba yumurta?
Fırında.
Fırında.
Fırında mı? Ne? Fırında mı? Tabii ki pişmez. Güvenlik önlemini almıştım.
Ha.
Çocuklar, ben size ne demiştim?
Mutfakta ocağa dokunma demiştin.
Evet, fırına da dokunma anlamına geliyor bu.
Ya hiç öyle anlama gelmiyor.
Tamam, fırına da dokunma bundan sonra Okutay.
E baba karnım acıktı, ne yiyecektim ya?
Yemek yoktu.
Öyle bir durumda beni arayın çocuklar, ben size çok güzel yemekler yaparım, tamam mı?
Keşke pişseydi ya.
Tamam baba.
Hiç merak etmeyin, bundan güzel bir yemek yaparız şimdi.
Ee, hadi tamam yapalım.
Tamam.